Değerli dostlar, şimdi size Abdullah Harmancı tarafından yazılmış bir çocuk öyküsünü seslendireceğim. Ançüez Soslu Oğlan. Ançüez soslu çocuk birden ayağa fırladı. Aklına bir soru takılmıştı. Deniz kenarında güneşlenmekten sıkılmıştı. Baba, baba, denizin rengi neden mavi? O sırada babası telefonuna bakıyordu. Bir kahkaha patlattı. Kocaman elini çocuğun omzuna doladı. Oğlunu saçlarından öptü. Canım benim, dedi. Canım benim, sen neler de biliyorsun. Ançüez soslu çocuk cevabını alana kadar durmazdı. Baba bana cevap ver. Adam bir kahkaha daha attı. İlahi yavrucuk, dedi. Telefonuna döndü. Ama baba! Kaşları çatılan çocuk birden elini alnına götürdü. Orada bir acı duymuş gibiydi. Alnındaki kırmızılığı otelin bahçe duvarını saran siyah camların içinden görmeye çalışıyordu. En iyisi aynadan bakmak deyip içeriye yöneldi. Bahçede beyaz taşlarla döşeli patikada öğretmeniyle karşılaştı. İki elini havaya kaldırıp bir sevinç çığlığı attı. Öğretmenim! Kafama bir şey takıldı. Öğretmeni küçük kızına yemek yedirmeye çalışıyordu. Onu duymadı bile. Öğretmenim! Diye yeniden seslendi. Ama duyan kim? O sırada dirseğinde sinek ısırığı gibi bir acı hissetti. Birden dirseğini çevirip baktı. Evet, bir kırmızılıktı bu. Lavaboya girip alnına ve dirseğine bakmak istiyordu. Tuvaletlerin olduğu kata çıkarken resepsiyonda tanıştığı mavi gözlü uzun boylu kadınla karşılaştı. Kadın kendisine bayılmış, onu alıp omzuna kadar çıkarmış ve ona sımsıkı sarılmıştı. Kadının adını birden hatırlayamadı. Şey, sizin adınız neydi? Kadın onun bu tavırlarına bayılıyormuş gibi bir hareket yaptı. Sonra ciddileşti. Belgin'di benim adım. Neden sordun? Şimdi çömelmiş, ona göz hizasında bakıyordu. Belgin teyze, Belgin teyze, e, şeyi merak ettim. E, de, denizin rengi neden mavi? Kadın bir kahkaha attı. Ardından onu kucağına aldı. Yanağından öptü. Resepsiyonun bankosuna oturttu. İşin yoksa benimle takılsana, dedi. Ançüez soslu çocuk bu defa kızdı. Yahu işim var, sana bir şey sordum. Belgin teyze cevap ver. Kadın ona vereceği cevabı tasarlarken telefon çaldı. Ardından içeri biri girdi. Ardından annesi onun bankoda oturduğunu görünce çıkıştı. Kerem sen neden buradasın? Güneşlenmen gerekmiyor muydu senin? Anne sana bir sorun var. Denizin rengi... Demeye kalmadan annesi onu alıp yeniden plaja götürdü. Anne sana bir sorun var. Annesi şimdi kardeşinin elbisesini çıt çıtlamakla meşguldü. Onu duymadı. Anne ben... Kardeşi denize doğru koşturunca annesi de onu izledi. Ançüez soslu çocuk öylece kala kaldı. O sırada sağ dizinde bir acı hissetti. Sanki bir yengeç üzerinden mi geçmişti? Birden eliyle ovaladı orayı. Lavaboya gitmeyi ve alnına, dirseğine bakmayı planladığını anımsadı. Unutmuştu. Ama şimdi elinde meyve suyu bardaklarıyla gelen arkadaşını görünce vazgeçti.
Aslansın diye haykırdı. Deniz, hiç düşündün mü? Dedi. Denizin rengi neden mavi? Deniz pipetine dudaklarını dayamıştı. Bir kez başladı mı durmadan bardağı bitirene kadar içerdi. Hiç oralı olmadı. Ançüez soslu çocuk bir pes artık işareti yaptı. Gözlerini devirdi. Bu defa sol dizinde bir acı duydu. Denizin içinde yüzen, top oynayan, zıplayan arkadaşlarına baktı. Avucuna biraz su aldı. Vay canına diye bağırdı. Avucumdaki su mavi değil. Bunun sırrını çözmeliydi. Şimdi yeniden ayağa fırladı ve otel bahçesinden ve binasından çıktı. Sokağın içine girdi. Mavi önlüklü manavı gördü. Manav amca, manav amca diye haykırdı. Size bir şey sorabilir miyim? Manavın kocaman göbeğinden yüzü zor görünüyordu. Ançüez soslu çocuk ayaklarının dibindeydi. Denizin rengi neden mavi diye soracaktım. Manav amca öylece kaldı. Çocuğun yüzüne uzun uzun baktı. Vallahi bilemedim aslanım, dedi. Mavi olmasına mavi de Allah öyle yaratmış. Ne diyeyim? Oradan kuru yemişçiye koştu. Oradan çıkınca kapısında sıhhi tesisat yazan dükkana girdi. Hiçbirinden cevap alamadı. Morali bozulmuştu. Başını önüne eğip otele döndü. Kendini resepsiyonun karşısındaki koltuklara bıraktı. Of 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 dedi. Kimseye derdimi anlatamadım. Kimse de soruma cevap vermedi. O sırada oradan geçmekte olan babasını görür görmez tuhaf bir şey oldu. Babası müthiş bir çığlık attı. Kerem, Kerem, sana ne oldu? Babasının büyüyen gözlerinden korktu. Nasıl yani baba diyebildi. Belgin teyze de babasının çığlığını duymuş ve Kerem'e dikkat kesilmişti. Onun da gözleri kocaman büyüdü. Aman Allah'ım! Kerem bu defa gerçekten korkuya kapıldı. Neden bana öyle bakıyor herkes? Babası Kerem'in yanına geldi ve alnına dokundu. Ardından kaşlarına dokundu. Ardından dizlerine dokundu. Lobide olan herkes şimdi Kerem'in etrafındaydı. Neler oluyor? Ne olmuş? Kime ne oldu? Durmayın, doktor çağırın. Kalabalığın içinden sıyrılan bir baş çığlık attı. Aman Allah'ım! Kerem! Bu annesiydi. Onu hemen kucaklarına alıp hastaneye yetiştirdiler. Ançüez soslu çocuğun elleri, kolları, yüzü kırmızı kırmızı yumrularla doluydu. Annesi ve babası başında bekliyor, doktorun ne diyeceğini merak ediyorlardı. Biricik oğullarına bir şey olursa diye korkuyorlardı. Kerem çok akıllı ama çok da yaramazdı. Başına makarna tabağı dökülmüş gibi dağınık saçları vardı. Sivri burnu meraklandığı zaman sanki biraz daha uzardı. Bir gün yemek masasında deney yapmaya kalkışınca annesinin hazırladığı ançüez sosu başından aşağı dökülmüş ve o sırada orada olan babası telefonuyla onun videosunu çekip Instagram'a atıvermişti. Instagram'da o gün ülkede en çok izlenen videolar arasına giren Kerem'in videosu kısa zamanda ana haber bültenlerinde yer aldı. O günden beri kendisine ançüez soslu çocuk denirdi. Alışveriş merkezlerinde daha önce hiç görmediği insanların bile Kerem'i tanıyıp ançüez soslu oğlan diye sevdikleri olurdu. Şimdi hastane odasında olacakları bekleyen annesi ve babası çok kaygılıydı.
Doktor çocuğun bedenini sarmış kırmızılıklara her dokunduğunda ançüez soslu çocuk bir çığlık atıyordu. Aman! Yandım! Bu da ne? Yavaş! Her çığlıktan sonra hastane odasının tavanına duman rengi bir balon çarpıyordu. Her yumru bir çığlığa, her çığlık bir balona dönüştü. Balonlar tavana çarpınca patladılar. Patlayan balonların içinden kağıt parçaları etrafa saçıldı. Kağıtlardan birini açtı doktor. Büyüyen gözlerle okudu. Baba, denizin rengi neden mavi? Ötekini açtı ve okudu. Öğretmenim, denizin rengi neden mavi? Diğerini de açtı ve okudu. Manav amca, denizin rengi neden mavi? Doktor balonları bir kenara bırakıp Kerem'in yatağına ilişti. Utangaç bakışlarını anne ve babasına çevirdi. Cevapsız kalan her soru Kerem'in bedeninde yaralar açmış, dedi. Anne ve baba utanarak başlarını önlerine eğdiler. Ançüez soslu çocuğun sesi duyuldu. Ee, cevap vermeyecek misiniz?